Yani. Yanlışlıkla size yine gösteremedim. Çok çok üzgünüm. Lütfen beni affedin. Video başlıyoruz. Gördüğünüz gibi adam 50 rank olmuş. Artık kullanabiliyor. Ve galiba kendisi Grand Baba olmuş. Şansınıza çıkıyor arkadaşlar yani Grand Baba olmuş. İşte böyle. Vurduğunda 5 bayıltıyor. Sonra Slendrina'yı göstereceğim. Slendrina'yı unutmayacağız. Arkadaşlar o kadar emek veriyorum. Bari like atın bak. Grand Baba olmayı size gösterdim yani. Ben sizin istediğinizi yaptım. Siz de benim istediğimizi yapın. İsterseniz böyle ne istediğinizi sorun. Mesela yok biz Roblox'ta başka oyunlar istiyoruz. Yok biz Roblox'tan başka bir oyunlar istiyoruz derseniz yapmaya çalışırız. Yapamazsam da onun yerine başka videolar çekerim. Ama yapmaya çalışırım arkadaşlar. Onun da elinde oku varmış. Böyle bayılıyormuş arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Bu iyi oldu. Ben sadece Granny sadece yerinde duruyor ama bu sallanıyormuş. Yine ilk önce o vurdu. Hep 3 mermisi olur okun. Şimdi çıkıyorum.
Korkunç ha. Söyleyeyim. Ben bir keresinde görmüştüm, adam bir Slendrina'ydı var ya. Onu da bir kere gördüydüm. Bayağı zor. Slendrina olmak. Nadiren de olsa ben Grand Baba'yı görebiliyorum ama. Ya da arkadaşlar durun, bunu açmayak. Başka bir şey. Heh, bu. Bunu açacak arkadaşlar. Sen de Slendrina oluyorsunuz. Maalesef arkadaşlar. Ne yaptın? Grafikleri de bayağı yapmış ha. Alın Slendrina. Oyun böyle. Grand Baba'yı gördünüz.
Böyle gördüğünüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.